Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de bugün anneme geldiydik zaten. Oradan da bir eski evleri çekelim diye yukarılara çıktık. Gördüğünüz gibi eski komşularımızın yukarı tarafta merak ettiğiniz eski tarihi evler. Oraları bir gösterelim istedik sizlere. Şöyle bir gezelim. Buralarda önceden çok insanlar vardı, oturuyorlardı. Halen şu evde de oturan var herhalde. Şurada da herhalde dedengilin evi varmış. Furkan baban dedesi gelin.
Şura.
Bura eski cami. Bizim mahallemizin camisi, tarihi. Göster minaresinde. Gördüğünüz gibi mahallelerin içinde. Bu cami eskiden bir rüzgar esmiş herhalde, yıkılmış.
Geri mi yapmışlar?
Babaannesi orada şeyde ölmüş. Altında evleri şuraymış herhalde. Benim bildiğim yani pek bilmiyorum da herhalde şuraymış. Onların eviymiş buralar. Şuralarda işte konu komşunun evleri şöyle gördüğünüz gibi. Hiç kimse kalmadı ama evler işte böyle virane oldu.
Daha gidiyor şu kadar.
Şu yukarılara kadar evde, yukarıya ben herhalde çıkamam arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim size. Furkan çeksin. Buralarda insanlar yaşadı, geldi geçti işte. Gördüğünüz gibi. Şuralarda tandır eviymiş herhalde lan. Tandır evi baksana, kemer siyah. Tandır varmış eskiden kullananlarda. Şuradan geçilir mi?
Nerede?
Şu aralardan geçilir mi?
Nereye?
Şu öbür tarafa çekmeye. Geçilir mi bak?
Geçilir herhalde. Şuradan gel.
Buradan pek geçilmez herhalde oğlum.
Şuradan gel şuradan.
Bura hep diken oldum ben. Düşer neydir?
Şuraya gel şuraya.
Buralar hep uçuk zaten arkadaşlar.
Ben çıkardırayım şuraya.
Bakalım geçilirse ben geleyim oğlum. Geçilmezse gelmeyeyim.
Bakayım.
Diken buraları.
Geçilir. Şuraya kadar gelir he.
Geçilir mi? Dur ineyim de.
Geçilmez herhalde oğlum.
Şuraya kadar gelin.
Nereye kadar?
Şura.
Öbür tarafa inilmez mi?
Yok, inilmez buradan.
Niye getirdin beni ya buraya? Gel.
Öbür tarafa mı geçeceğiz?
Ben onun için geliyordum. Gel.
Buralar uçuk ya.
Buradan inelim. Evet arkadaşlar, şimdi de başka bir bölmesine geçtik gördüğünüz gibi. Tarihi binaların. Köyün kuruluş yerleriymiş buralar arkadaşlar. Kayalıklarda çok da ben oralara çıkamam. Şöyle Furkan size bir yüzeysel göstersin. Annemgilin işte yukarı tarafında görünen tarihi binalar. Burada insanlar yaşadı, geldi, geçti işte. Şuralarını çek oğlum.
Şura ne?
Korkarım, bilmiyorum. Samanlık mı şey mi, korkuyorum şimdi öyle yerlerde. Eskiden çocuğukena girip girip çıkıyorduk mesela. Çoluğuyla çocuğuyla oyun oynuyorduk. Şimdi korku şu tarafa geç.
Şurada bir ev var ki.
Orada bizim bir baba, aman dediğin akrabasının eviydi. Biraz aşağıda şu altları ora hep. Şurada yolu vardı bu insanların. Burayı ben biliyorum çocukluktan şöyle. Şuralarda evler. Hep göç ettiler işte. Böyle yıkık virane kaldı arkadaşlar buralar. Buralar hep tandır evi herhalde. Şuralarda isli bak.
Şura ne?
Ha? Orada evdi. Baksana ora boyalı şeyli, orada ev. Tarihi bina işte. Oraya gidelim.
Nere?
Şu yukarıya. Şöyle bir koyun görünüşünü çekelim oradan da.
Bayağı yüksek buralar baksana.
Yüksek göster oralarını işte.
Uçurum.
Buralar yaşanmış yerler işte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hayat olarak kullanmışlar herhalde merdivenleri. Asansör gibi merdivenleri varmış. Furkan gidiyor arkadaşlar, ben kaldım. Gidemiyorum. Buralar neymiş, ben yuvarlanırım da.
Tüm köy görünüyor işte.
Ölürüm buradan yuvarlanırım da lan. Gördüğünüz gibi bizim köy ayağımızın altında bura çıkınca. Daha yüksek çıkınca herhalde daha yüksekten daha iyi görünür.
Hasan Dağı da tam şurada kalıyor.
Şöyle düzlüğe çık istersen. Burada da baba akrabalarının evi.
Nere?
Şuralar.
Buralar nasılmış ya?
Halasının evi ama diller eskiden bizim şeyde. Halasının evi var burada. Öldü halası da.
Şurada da bir yer var.
Bu göster.
Orana içine ne düşer?
Ev burada herhalde.
Neymiş orada?
Ev
Orada mı ev? Taşlar uçmuş işte.
yıkılmış.
Gizlerim içine çökerek de bulamazlar sonra.
Şura çıkılıyor mu daha?
Çıkılır. Arkadaşlar bura hep birbirinden kulalı gidiyor.
Daha yüksek buralar.
Kat kat yükseliyor biz.
Geldik. Şu camiye geldik.
Şöyle göster işte. Ha kuruluşu. Burası da aşağı camimiz. Koyun girişinde.
İşte bura.
Nefes nefese kaldık arkadaşlar, kusura bakmayın.
Tavuklar ne var burada kiminse?
Yaşıyorlar demek ki, orada tavuk var.
Bak buralar pek şey iyi değil bak bak.
Şuralara gel.
Şura pek iyi değil.
Nere? Ha orada baca var.
Delik.
Şöyle göster işte, koyun kuruluş tarihi bölgesi bu ara arkadaşlar.
İşte şu kayanlar altına vurulmuş.
Şu giriş ilk kuruluş yerleri buralar. Buralara doğru gelmişler. Sonra buralarda beğenmeyip gitmişler işte.
Hep ağaç buralar.
Her birinin bir şeysi vardır, anısı buralar arkadaşlar.
Hep ağaç baksana.
Burada işte görünüyor mesela aşağı. Annengelin mahallesi şu arada. Gördüğünüz gibi. Böyle demirci, bizim demircimiz. Şurada iki tepe, tepesinin biri görünüyor. Ha, öbürü de görünüyor. Yan yana mı? Yo, yan yana olacak, o ayrı. Şurada yan yana var da görünmüyor.
O görünmüyor.
Buradan kuş bakışı güzel oluyor arkadaşlar.
Ama bayağı tehlikeli buralar.
Ama uçarsa beni hiç kimse bulamaz burada arkadaşlar. Sizi merak ediyordunuz tarihi evleri. Ben de bir göstereyim istedim. Şöyle bir inelim şuradan.
Geri inelim. Buralar
Yavaş yavaş ineyim ben. Sen de dikkat et oğlum, ben korkuyorum buralardan.
pek iyi değilmiş buralar. Sağlam değil.
Yağmurun yaşını aldı, içine ne çökerik. Kimse de bulamaz bizi. Babanın da haberi yok.
Bir de şuraya bakalım, tamam.
Şuraya bakalım gidelim.
Şurada da bir yer var bakalım.
Aman diyeyim oralar çöker.
Çökmüş oralar.
Furkan'la biz bu önce bura gelmişler, Furkan dedi ille şeyi çekelim.
Tamam şuradan.
Tarihi yerler çekelim dedi. Anne şöyle göster, şuna bak.
Kaya.
Arkadaşlar kayaların içine ev kurmuşlar. Şurada bir daha yer var da. Şura herhalde. Onun yolu şurada, çıkamayacağım ben. Babanın halasının odası işte şura.
Şuradaki ev mi?
Şuradan arkadaşlar gördüğünüz yerden kapısı var bak. Furkan. Aşağı doğru iniliyor. Yukarı doğru çıkılmıyor onun evine. Şurada ev herhalde.
Gördüğünüz gibi cami buradan daha güzel görünüyor. Şuraya kadar mesela caminin o tarafa kadar hep eski tarihi binalar bura. Hiç kimse kalmamış buralarda. Ben bu arada yoruldum, nefes nefeseyim. Kusura bakma. Şuraya bak. Buradan inmeyelim, yıkılıyor.
Buradan inilmez ya.
Gördün mü? Orada da merdiven var oğlum. Bak bu eve de şuradan merdivenden çıkıyorlar bak.
Ha oradan da inebilir.
Git oraya uçuyor, ben gitmem oraya.
Yok şurada inme yeri var, biz buradan indiydik.
Nerede?
Şuradan.
Ya gitme oraya, gel, ben oradan inmem. Ya yıkılır. Bak nasıl laf dinlemez.
Yıkılmaz kız, merdiven var düz. Gel bak bakayım bir.
Oraya ben güvenmiyorum. Arkadaşlar biz yukarı katlardan indik. Orada bir merdiven bulduk. Gördüğünüz gibi iç içine evler var. Orayı da göster istersen, girme kapısından. Burası da tandır evi herhalde. İçinden adam korkar buraların. Eskiden nasıl yaşamışlar bilmiyorum. Burası tandır yeriymiş. Burada taka diller bizim. Burada takaları var. Şurada da ocak varmış herhalde oğlum.
Şura mı?
Şura şura. Ocak yapmışlar herhalde eskiden. Yani ciltmiş. Şuralarda Özlem'in dediği vitrinleri herhalde, büfeleri. Raf, raf diller. Bir şeyler kollar herhalde.
Şurada bir şeyler olmaz.
Taka. Taka diller. İnilir mi oradan? Yine ben düşerim bak.
İnilir. Ama iyi bas şunu. Şu taşa bas ki.
Bugün böyle bir şey yaşadık arkadaşlar.
Baksana şuralara.
Çocukken biz buralara şey gibi arkadaşlarla hep adam doluydu buralara. Gelirdik, çıkardık. Ama şimdi yıkılmış, uçmuş.
Şuradan inebilin.
Gidin. Gördüğünüz gibi bugün de böyle bir Furkan istedi. İsteyenler var takipçilerimizden dedi. Ben diken oldum bu arada arkadaşlar. Her yerim buralar otlanmış diken. Ben de dikenlendim. Şuradan da ineyim.
İyi bas.
Evimize doğru gideceğiz biz gayrı arkadaşlar. Akşam oluyor. Evet arkadaşlar biz asansör gibi çıktık oralardan indik. Çok şükür bir kazasız belasız indik oradan. Gördüğünüz gibi aşağı katlara indik. Buralarda evler. Bu ev, şu ev şu karşıdaki evin parçasıydı. Şu karşıda cam var oğlum, bak göster.
Şura mı?
Şu karşıda var ya, karşıda daha karşında.
Hmm.
Sokağın öbür tarafında oranındı bura. Burada kapısı falan vardı. Şu evde oranın. Şurası. Şurada başka bir komşunun eviydi. Herkes gitti. Virane oldu buralar gördüğünüz gibi. Şöyle bir gezdirdik sizlere. İnşallah memnun kalırsınız. Ben tarihlerini pek anlatamadım. Neler gelmiş, neler geçmiş belki de. Ne insanlar yaşamış.
Haydi gidelim Furkan evimize.
Tamam.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim hepinize. Hepinize de tekrardan iyi akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.